Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin ışığı ilçelerde parladı. İlçelerde yaşayan vatandaşlar sanata, kültüre ve eğlenceye doydu.
Çok güzel buldum, çok güzeller hepsi. Daha demin geldim ben, oyunu oynadım, balon aldım.
Burayı çok güzel buldum.
Neler yaptın, eğlendin mi?
Çok güzel, yani çocuklar için efsane bir organizasyon. Her sene olursa çok sevinirim.
Kentin dört bir yanında adeta şölen havası estiren Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin söyleşilerden tiyatrolara, sahne şovlarından çocuk şenliklerine düzenlediği etkinlikler yediden yetmişe herkesin hafızasında güzel anılar bıraktı.
Güzel bir etkinlik. Teşekkür ederiz belediye başkanımıza.
Beğendin mi burayı peki?
Evet, çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel buldum. Çok beğendim. Çocuk da çok eğleniyor.
Bence çok iyi düşünülmüş bir organizasyon. Teşekkür ediyoruz. Biz Tokat Erbaa'dan geldik. İnternet üzerinden gördük de çocuklar da gayet güzel eğleniyor. Teşekkür ederiz Büyükşehir Belediyesi'ne.
Biz de eğleniyoruz, onlar da.
Büyükşehir iyi ki de var. Yüzümü boyayacağım şimdi. Yarışmaya katıldım. Oradaki oyunlarla oynadım. Her şeyi yaptım.